Videoma hepiniz hoş geldiniz. Arkadaşlar bugün çok güzel bir gün. Arkadaşlar aslında normalde bugün sabah ben üniversiteye gittim. Çünkü üniversitemin son yılı, 4. senemin son günüydü. O yüzden gittim. Orayı çekemedim çünkü çok fazla işim falan vardı. Yani video çekemezdim. Arkadaşlar son şeylerimi yaptım ve artık üniversitem bitti arkadaşlar. Ve arkadaşlar bundan ben şimdi birinci bölümü çektim ya arkadaşlar. Ondan sonraki gece oldu arkadaşlar. Ve babam benim yani sevgilim oldu Mehmet'i öğrendi arkadaşlar. İşte biz telefonda konuşuyorduk, o da öğrendi. Neyse, en azından ailesini tanıyorum. Birazcık tavır yaptı ama sonradan hallettik arkadaşlar. Konuştular babamlar, annemler, Mehmet'in annesi babası falan. <laughs> Ve asıl bombaya geliyoruz arkadaşlar. Yarın beni istemeye geliyorlar. Öbürsü gün kına ve öbürsü gün düğün arkadaşlar var. Çok heyecanlıyım. Bugün arkadaşlar bu 3 gün için, özel 3 gün için kıyafet alacağım. Alışverişe gideceğiz. Mehmet'e ve bana alışveriş yapacağız. Mehmet'e ben bir de görümcem Elif arkadaşlar. Gideceğiz o zaman, direkt evden çıkayım arkadaşlar. Kombin olarak da böyle bir şey yaptım. Rahat olsun diye. Çünkü sürekli gelinlik kıyafet falan deneyeceğim. Evet, evden çıkalım. Annemler de bu arada teyzemlere gitti. Evet, görüşürüz orada. Mağazaya geldim fakat görümcem de Mehmet de yok. O yüzden şimdi bir arayacağım arkadaşlar. Ay. Bir saniye şu çantamı. Hı. Hı. Çalıyor. Alo efendim hayatım. Canım neredesin? Bekliyorum, mağazaya gel. Hayatım 1'de anlaşmamış. Hayır canım, 11.30'da gideceğiz demedik mi? Hayatım kusura bakma, ben bir sandım. Tamam, ben hemen Elif'i de hazırlayıp geleceğim. Hemen geliyorum, bekle. Hadi hadi canım, bay bay. Ay ben nasıl unuttum. Abicim. Abicim kalk hadi. Efendim abi ya, üf, git başımdan. Anne. Kalk kalk. Ne oldu ya? Abicim bugün alışverişe gidecektik düğün için falan. Abi 1.30 dedim, bir dedim. Nereden 1.30 dedim? Bir de dedim ya. Yani saat daha bir değil ki. 11.30'daymış. Geç kalmışız. Yanlış anlamışım ben. Hemen üstünü giy. Hadi gidiyoruz. Ha, giy. Üf, tamam ya. Lavaboya gidip geleceğim.
Hızlı ol. Ben de şöyle bir şey giyeyim. Hazırım. Tamam. Hadi abim koş ya koş. Geldim ya, ne bağırıyorsun? Abi yuh, nasıl hazırlandım 5 dakikada ben. Bekle. Hadi abim hızlı. Tamam. Bunu mu giysem ki? Abicim hadi. Abi tamam. Acele ettirmesene. Makyajımı yapıp çık. Abicim tara şu saçını, hadi gidiyoruz. Ya abi üf, bekle parfüm sıkacağım. Makyaj yaptırmıyor ya. Hadi gidelim. Yürü yürü. Hadi hadi. Koş. Anlamış. O yüzden ben de onlar gelene kadar şurada bir kahve içeceğim. Bir dakika önce. Ben bir tane şey alayım. Ice latte mocha. Tabii efendim. Koş abicim, geç kaldık. Hayatım. Yani sonunda gelebildiniz arkadaşlar. Elifciğim. Yengeciğim nasılsın? İyiyim. Tamam, kahvemi içelim. İçeyim gidelim. Hadi gelin. Şeyler. Şu elbise çok güzelmiş. Hoş geldiniz efendim, buyurun. Hoş bulduk. Biz gelinlik damatlık şey için gelmiştik. Yani üst üste 3 <laughs> yani hem isteme için hem kına gecesi ve hem de düğün için. Evet efendim. Şimdi öncelikle modellerimizi göstereyim. Ben çantamı şöyle koyayım. Abicim benim de telefonumu al. Evet efendim, çeşitlerimiz burada. Damatlık çeşitlerimiz de burada. Hepsi bulunmakta. Tamam, biz kendimiz seçelim. Olur efendim, tabii ki. Arkadaşlar, öncelikle ben şu pembe elbiseye bayıldım. Bir de şunu deneyeceğim. Şunu alayım. Bunu bir deneyeyim. Bunu deneyeceğim. Yalnız şu maviyi ben alacağım arkadaşlar. Hiç yani boş yapmayın. Çok güzel çünkü. Peki görümcüğüm sen al onu. Zaten ben beğenmemiştim arkadaşlar. <coughs> Birazcık daha hastayım. Tamam, bir tane de şunu deneyeyim.
Bunları şimdilik bir deneyeyim. Aa, şu taş da çok güzelmiş. Bunu da deneyeyim. Bir de şu gelinliği deneyeceğim. Tacını da deneyeceğim. Ben giyinip geleceğim arkadaşlar. Kabine giriyorum. Elif'ciğim kamerayı da sana vereyim şöyle. Bir saniye. Evet arkadaşlar, gelin bakalım. Abicim koy işte şöyle ya. Ben de kameramanlıklarını yapacağım arkadaşlar. Yani başka bir şeyim yok çünkü. Evet, ben de şunu deneyeceğim. Şunu ve şunu ve bir de şunu <laughs> deneyeceğim. Hepsini deneyeceğim. Sizi mi bekleyeceğim ben şimdi burada ya? Ama yok, şu elbiseyi de ben en sona deneyeceğim. Çok güzel. Şimdi onlar bir çıksın. Ben kamerayı açacağım arkadaşlar. Evet. Arkadaşlar şimdi böyle bir takım beğendik. İyi ki böyle pembemsi. Ama ben beğenmedim. Hadi bunu <laughs> ben de beğenmedim. Pembe mi giyeceğim ya? İsteme için düşünebilirdi aslında ama istemeye arkadaşlar buradan almayacağız. Buradan sadece kına gecesi ve evet, kına gecesi ve düğünde. Arkadaşlar ben aslında kına gecesi için kırmızı düşünmüştüm. Fakat kırmızı yani bir değişiklik olsun diye buraya geldim. Kırmızı giymeyeceğim. Ya, yok, bu olmadı arkadaşlar. Diğerlerini deneyeceğiz. Bunlar deniyor. Ben bekliyorum ya. Çok sıkıldım. Neyse onlar gelince tekrardan kamerayı açayım. <laughs> Bunu demek için açmıştım kamerayı. Evet, şöyle bir elbise arkadaşlar. Ben aslında beğendim arkadaşlar. Fakat Mehmet'e pek olmadı gibime geldi. Evet, o hiç olmadı. O yüzden bunları da değiştireceğiz. Diğerlerine de bakalım. Ona göre kararımızı vereceğiz. Şimdi diğerlerini deneyelim. Hadi deneyin gelin. Evet arkadaşlar, şimdi böyle oldu. Ben elbiseye bayıldım. Tam benim için böyle prenses elbisesi, kına gecesi falan için. Ben de gerçekten çok sevdim. Kına için böyle bir kıyafet tabii ki de olabilir. Arkadaşlar biz yani beğendiklerimiz iki tanesini alacağız. Ve onu yani hangisi, tabii ki de düğün için beyaz alacağız ama kına için ne renk alacağımızı düşünmedik. O yüzden böyle bir şey olabilir. Ben çok sevdim. Ben çok sevdim gerçekten. Son olarak bir damatlığımız ve bir gelinimiz var. Arkadaşlar ama ben buna da bayıldım. Bu da böyle. Bunu bu şekilde alacağım. Kıyafeti yani. Evet, şimdi sonundakileri deneyip kararımızı da verip bir tanesini alacağız yani. Evet.
Arkadaşlar şimdi gelinlik ve damatlık denedik. Gerçekten biz bu modellere bayıldık. Özellikle şu tacı falan bayıldım yani. Evet, bunları kesin alıyoruz arkadaşlar. Bir de demin önce denediğim şu takımı, tokasını ve şeyini alacağım. Ayakkabısını vesaire. Bir de bunları alacağız arkadaşlar. Mehmet de demin önce benim şu pembe elbiseyle giydiğim beraber alacağız. Şimdi üstlerimizi değiştirip bunları ödeyelim artık kasada. Görüşürüz. Kasaya gidiyoruz. Aldık. Bakalım kaç TL tutacak. Şimdi bir hesaplatalım. Alışverişi tamamladık. Yaklaşık bir <laughs> çok pahalı, biraz fazla tuttuğunu düşünüyorum açıkçası. 37.542 TL tuttu. Gerçekten biraz fazla tuttu. Evet arkadaşlar, ikinci bölümümüzün sonuna geldik. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Bay bay. Bay bay.